Merhaba, ben Yayan Torun. Küçük adımlarla büyük keşiflere çıkan bir gezginim. İlk durağım Malyas Kanyonu'na doğru ilerliyorum. Saatin geç olmasından dolayı muhtemelen bu gece yakında bulduğum ilk bir camide konaklamayı deneyeceğim. Havanın kararmasına 45 dakika kaldı yaklaşık. Çukurcal'a doğru devam ediyorum. Hemen Çukurcal Malyas Kanyonu'ndan bir önceki köy. <laughs> Hava karardı ama sonunda Çukurcal köyüne yetiştim. Bingo! İlk ayı kovalamacamızı yaşadık. Gebeş köyünden çıkarken önce bir çakal görmüştüm. Onu çok fazla umursamadım. Ama yolda ilerlerken ağaçların arasından ayıyı görünce tutunabileceğim yer neredeyse yok. Ufak kaya çıkıntılarına tutunarak çıkıyorum. 70 bin adım, 35 kilometre ve 2 günün ardından Malyas Kanyonu ve Evken Şelalesi bitti. Beğenip yorum yapmayı, daha fazla insanın karşısına çıkabilmemiz için kanalıma abone olup videoyu paylaşmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Sağlıcakla kalın.